Videonun dördüncü kısmı, yani son kısmında e, devam edecek olursak e, burada kapanış kısmı yaptık. E, bunu farklı bir şekilde de yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Bunu hemen silelim. Ben burada e, hemen bugün logosunu koyup e, orada bir e, animasyon uygulayıp kapanış işlemini yapacağım. Hemen e, hemen bugün logomu e, import edeyim. Şu şekilde alıp project panelini sürüklüyorum. Yine bunu da aynı şekilde kompozisyon şeklinde alabiliriz. Tamamen bize kalmış. Hemen bugün değil de orta banner layers kısmını genişletelim. Şimdi buradan e, katmanlarımıza ulaşalım. Şimdi e, baktığımızda ilk olarak arka plan zeminini bulalım şu şekilde. Tabii ki burada hangisi olduğunu bulmak biraz zor. Hepsini tek tek background e, P S D olan e, katmanı şu şekilde timeline'a sürüklüyorum. Bunun e, onuncu saniyeden başlamasını e, sağlayacağım. Bundan önce bunun e, katman sağ e, katman seçili durumdayken sağ tıklayıp transform fit to comp diyerek kompozisyon büyüklüğünde olmasını sağladım. Ardından hemen onuncu saniye onuncu saniyede başlamasını sağlayalım şu şekilde. Ardından burada bir grid var, e, logonun kendi şeyi. Bunu da hemen e, timeline'e sürükleyelim. Gördüğünüz gibi şu karecikler. Bunu da yine aynı şekilde e, hemen onuncu saniyede başlamasını sağlayalım. Şimdi hemen ikisini e, iki katmanda e, seçili duruma getirip klavyeden T tuşuna basarak burada e, kapanışı e, bununla yapalım. Hemen burada ikisine de keyframe verip e, değerler burada ikisini de yüz, e, sıfır yapalım. Ardından bir saniye, yani on birinci saniye bir saniye ileri gidip buradaki değerleri yüz yapalım şu şekilde. E, burada gayet güzel bir e, görüntü olacaktır. Burada animasyonumuz on saniye e, bittikten sonra direkt hemen bugün logosunun arka planına giriyor. Ardından e, on birinci saniyeden sonra tabii ki burada hemen bugün logosunu sahneye alabiliriz. Hemen bunu bulalım. Hangi grup? Grup beş. Bu kompozisyonunda, yani bu da kompozisyon şeklinde olduğu için bunu hemen aldık. on birinci saniyede başlamasını sağlayalım. Bu şekilde hemen başından tutup çekerek şuraya doğru. Ee, bunu da yine boyutlandırma yapalım. Ee, katman seçili durumdayken scale e, özelliğini açıp seksen beş gibi bir değer girerek bunun biraz daha küçük olmasını sağlayalım. Son olarak burada buna bir animasyon uygulayarak artık e, işlemimizi sonlandıralım. Burada buna ne uygulayabiliriz? E, ben burada e, güzel bir e, görünüm uygulamak istiyorum. Bunun için hemen on birinci saniyenin tam üzerine gelip Effects Preset paneline şu şekilde e, Black E, Dissolve kısmından veya hemen Animation Presets, ardından Dissolve kısmından e, Block Dissolve Digital isimli efekti uyguluyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet hoş bir efekt. E, logoyu parçacıklara ayırıyor. Yine bunun e, şuradan U tuşuna basarak biraz on birinci saniyenin e, ilerisinde başlamasını sağlayalım bu şekilde. Hatta biraz da uzatabiliriz. Bu şekilde. Space tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi şu şekilde e, gayet hoş bir e, animasyon oldu. Şöyle biraz çekelim. Bu şekilde bunu da tamamladık. Ardından e, burada son olarak işlemimiz bitti. Bu şekilde e, reklam filmi e, introsunu, yani reklam introsunu yapmış olduk. Hemen son olarak tabi burada e, başka bir e, logo koyabiliriz. Tam şöyle bu bitişine yakın e, yine burada slogan da koyabiliriz. Bu tamamen e, size kalmış. Bu şekilde e, reklam introsu yapmış olduk.